Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir lahana sarması tarifim var. Daha önce hiç yemek yapmamış olanların bile çok kolaylıkla yapabilecekleri bir tarif. Basit bir tarif ama çok lezzetli bir tarif. Şimdi tarifime geçmek istiyorum. Orta boy bir lahanam var. E, lahanamın üstünde kirli olan bir iki yaprağı ayırıyorum. Daha sonra iki kenarından kesiyorum. E, bu şekilde e, keserseniz çok daha kolay oluyor. Haşladıktan sonra hemen direkt sarabilirsiniz. Çünkü yaprakları çok güzel çıkıyor. Tam böyle birer yaprak sarmalık şeklinde hazır halde çıkmış oluyor. Ee, yeni yemek yapmaya başlayan kişiler ya da lahana sarmasını zor bulan kişiler bu şekilde eğer lahananızı keserseniz e, gerçekten çok kolay olur sarması sizin için. Yani bir deneyin derim. Evet, bütün lahanamızı kestim, hazırladım. Gördüğünüz gibi çok güzel, zaten tel tel yaprakları tam da birer sarmalık şeklinde çıktı lahananın yaprakları. Şimdi bunları haşladıktan sonra güzelce bir saracağım. Ben lahanamı haşlamak için tencerenin yarısına kadar su koydum. Bir yemek kaşığı tuz attım. Suyum kaynamaya başladıktan sonra lahanalarımı koydum. Ee, bir beş dakika kadar çevirdim. Daha sonra çıkardım suyun içinden. Şoklama işlemi yaptım. Buradan çıkarır çıkarmaz direkt leğende hazırladığım soğuk suyun içine attım. Ee, çok yumuşamasınlar diye. Daha sonra soğuk suyun içine alıp süzgece koydum. Suyunu süzdükten sonra saracağım. İç harcı için iki tane e, kuru soğan doğradım. üç diş sarımsak rendeledim. bir yemek kaşığı biber, bir yemek kaşığı domates salçası ekledim. iki bardak pirinç, bir bardak bulgur iyice yıkayıp koydum. Baharatlarımı ekledim. Baharatlarım pul biber, karabiber, kimyon ve toz kırmızı biber. Ben bütün ölçüleri, ne kadar neyi nasıl kullandığımı hepsini bu videonun altına yazacağım. Oradan da bakabilirsiniz.
E, bu aşamada dereotu ya da maydanoz da ekleyebilirsiniz ama ben lahana sarmasından sevmediğim için eklemedim. iki bardak sıcak suyumu ekledim, altını kıstım. E, suyunu çektikten sonra karıştırdım. E, benim iç harcım bu kadar hazır. Ben kıyma da kullanmadım. E, tamamen klasik bir e, eski usul bir lahana sarması. E, gördüğünüz gibi yapraklar zaten çok güzel, tane tane dizdim. İçine bir tatlı kaşığı hazırladığım iç harçtan koyup direkt sardım. Hiç kenarlarını kapatmadım. Siz de hiç kapatmayın. Gerçekten hiçbir şey olmuyor. Zaten piştikten sonra göreceksiniz. Pirinç zaten nişastalı bir gıda olduğu için kaynadıkça yapışıyor, hiç dağılmıyor. Ee, yani korkmanıza gerek yok. Bu şekilde kenarları açık bir şekilde sarabilirsiniz sarmalarınızı. Ee, tavuk bulyon da kesinlikle ben mutfağıma koymuyorum. Tavuk bulyon falan da kullanmadım. Ee, belki eleştiri gelebilir, hani tavuk bulyon yok, yeşillik yok içinde, ama ben bugün böyle bir tarif yaptım. Ee, lahananın birçok tarifi var. Ee, bu sade benim bildiğim klasik annelerimizin yaptığı bir tarif. Siz böyle lahanaları sararken çocuğunuza da dizme görevini verebilirsiniz. Onlar da lahana, sizin sardığınız lahanaları tencerelere dizsinler. Gerçekten çok tatlı oluyor. Hem çocukların elinden biraz telefon, tableti almış oluyoruz. Hem de biraz kaliteli vakit geçirmiş oluyoruz. Kesinlikle o da çocukta bir anı olarak kalıyor. İleride güzel bir hoş gülümseyeceği bir anı oluyor. Evet, bütün lahanalarımı bu şekilde sarıyorum. Evet, lahanayı kesme şeklinden dolayı, bir de iç harcından dolayı herkes bence bu tarifi hazırlayabilir. Yani böyle hazırlayıp çocuğunu on iki on üç yaşındaki çocuğunuzun önüne koyarsanız o bile size sarabilir. Çok güzel ve basit bir tarif ve lezzetli bir tarif gerçekten. Yedikten sonra göreceksiniz. Bütün lahanalarımı sardım. Tenceremin altına lahananın sert kısımlarından yerleştirdim ve e, lahana sarmalarımı dizmeye başladım. E, ben e, iç harcından tavuk bulyon ya da et bulyon hiç kullanmadım. Sevmem de onları. E, onun yerine iki üç parça evde olan tavuğumu yıkadım. Hafif tuzlayıp araya sakladım. E, şimdi yemeğim kaynadıkça o e, zaten Et suyunu verecektir sarmalara ve daha çok lezzetli olacaktır. Eğer evde varsa size de tavsiye ederim. Deneyin, bir araya gizleyin. Evet, bütün hepsini dizdikten sonra biraz elimle bastırıyorum dağılmasınlar diye. Çok da değil yani, hafif hafif bastırarak e, şekil almasını sağlıyorum. Üzerine tekrardan e, lahananın sert kısımlarını saramadığım kısımlarla kapatıyorum. Kanalıma da abone olup bu videomu beğenirseniz, destek olursanız çok sevinirim. Destekleriniz için teşekkür ederim. Ee, iç harcı hazırladığım tencereme iki diş sarımsak rendeledim. Ee, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı da e, salça ekledim. iki bardak sıcak suyla onu bir e, sos haline getirdim. E, bunu lahanalarımın üstüne dökeceğim. Lahanalarımın üstüne bir tabak koydum ağırlık yapsın diye. Hazırladığım sosu döktüm. Daha sonra ocağa aldım. Kaynamaya başladıktan sonra ocağımın altını kıstım. kırk beş dakika kaynatıyorum. Kaynadıktan sonra bu şekilde oldu. Gördüğünüz gibi hiçbir dağılma falan hiçbir şey yok. Tane tane gerçekten güzel bir lahana sarması oldu. Lokum gibi çok güzel de pişmiş. Şimdi yapacaklara kolay gelsin, afiyet olsun. Ee, bu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.